Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daha yüksek zıplama oynuyoruz. Benim de Boran var. Boran hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi Boran, bu oyun amacı ne?
Bu oyun amacı yerden para topluyoruz. Şu rengarenk olan yer var ya hemen yanında arkamızda kalan.
Neresi? Ha, burası.
Şurası. Oraya girdiğimizde hızlanıyoruz. Bir kere de gel deneyelim.
Tamam.
Hızlanıyoruz.
Oo, bayağı hızlandım hızlandım.
İleride bir yere çarpıp en yukarı en uzağa uçmaya çalışıyoruz.
Hop.
Sen tabii çok uçamadın.
Ben neredeyim şu an? 200 top saplama.
200 saplama. 200.ye gitmişsin. 200 metre.
Oo, 32 param oldu şimdiden.
Şimdi yerdeki paraları toplayıp parayla da yapabilirsin. Öyle uçup da yapabilirsin.
Burada tüccar diye bir şey var arkadaşlar. Bunu birazdan alırız. Yani denemek için.
Şimdi para toplayıp şuradaki shop'tan hızlanmanı arttırıyorsun. Hız çarpanı artacak.
Tamam.
Bak hemen yanında arkada shop yazıyor. 100 paraya yapılıyor ikincisi. İlk birinci. 200'e ikincisi, 300'e üçüncüsü mü öyle bir şey öyle gidiyor.
Bakayım. 100 mü gerekiyor şimdi bana?
Evet.
100 gerekiyor. Şimdi şöyle ilerleyelim bakalım. Dükkanda neler varmış? Gece yolu, yarısı da falan diyor. Onlara gerek yok. Şimdi şöyle VIP alan varmış bak burada. Şimdi biz ne yapacağız? Birazcık para kasalım şöyle.
Biraz para kasalım.
Yüzde çok az kaldı.
Şuradaki neymiş çok merak ettim açıkçası.
O şey değil mi? Onu alayım ben şimdi.
Hı, tüccarı. Bence al bakalım ne işe yarıyormuş.
Tamam dur, ilk önce şurada 100'e alayım mı? Maliyet 100.
100'ü al.
Satın al.
Tamam.
Evet, şu an ne oldu? Ya Rebirth 1 oldu. Ha, bir tane Rebirth mi attım şu an ben?
Robert'ın biri olmadı. Hızlanma çapını arttı. Hız çarpanı yazıyor ya.
Ha. Bunu alayım mı?
Hı. Al bakalım neymiş.
Merak ettim. Çok pahalı mı? 5 Robux.
5 Robux. Bence alınır.
50 Robux'um. <laughs> Çok Robux'um yok ama.
Al.
Aldım. Evet, aldın dedi. Ne olacak şimdi? Bunu aldık.
Şimdi sende bundan var.
Ne işe yarıyor?
Şimdi merch diyor. Bir koşmaya zıplamaya çalış bakalım. Belki onda etki ediyormuş ya.
Tamam. Deniyorum şimdi.
Onda da işe yaramadı.
Ne işe yarıyor?
Shop'a mı geldi acaba bir şey? Rebirth Shop mu?
Bakayım. Yo. Lütfen satın aldıktan sonra tekrar katıl diyor bak şurada.
He, çıkıp tekrar katılacaksın. Öyleyse yap bir.
Tamam arkadaşlar, şimdi hemen oyuna çıkıp tekrardan girelim. Evet arkadaşlar, biz geldik ama ne işe yaradığını bulamadık biliyorsunuz, siz yorumlara yazın.
Ben kasılmaya devam ediyorum o sırada.
Evet, ben devam ediyorum. Ya valla baktık ama anlamadık yani. Şey diyor orada üstünde. Ne diyordu? How far can you fly diyor. Evet, şimdi kaç para lazım bize ikinci şey hız çarpanını arttırmak için?
200 olması lazım.
Sende kaç var şu an?
Ben şu an dördüncü aldım.
Oo. Sen niye o kadar çok kastın?
Ben seni beklerken oyuna girişte birazcık kasıldım işte.
Tamam. Bak şurada VIP alanı falan var. Acaba o VIP alanında ne oluyor?
VIP alanında bence daha fazla para veriyor. Bak görüyor musun?
Değişik şeyler dönüyor orada paralar.
Ya önümdeki parayı almayın. <laughs> Ya önümden
Sen de şey kaçıncı çarpandasın sen hız çarpanında?
2.
Sen sıçrasana bence daha çok verir sen sıçramak.
Buradan sıçayım mı?
Hı hı.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum. Oo, uçtum.
Hadi. Ha, ben de bayağı uçuyordum.
Te 1200'e gittim.
Çok iyi.
200 oldu abi şu an. Aynen. Geleyim şuradan hemen ben bir. Aldım satın. Aldım. Ha tamam geldim. Hız çarpanı 3 oldu şimdi.
Bu arada dümdüz sıçrayıp yani koşarak sıçramaktansa gelmeden biraz önce sıçrarsan daha yukarı fırlatıyor.
Bakayım.
Daha ileri fırlatıyor. Yani oraya sıçrayıp çarparsan
O uçtum. Nereye gidiyorum? Sen bu kadar gidebiliyor musun?
yani ben o kadar gitmedim daha.
Acaba aldığım şey mi şey yapıyor?
Yüksek ihtimal.
Acaba aldığım şey beni buradan daha mı hızlandırıyor?
Bir sıçramayı denesene.
Sıçrıyor.
Yani bir etkisi vardır illa ya. O yüksek ihtimal seni daha çok ileri fırlatıyor. Öyle bir şeydir yüksek ihtimal.
Evet bak gel yan yana ilerleyelim oraya be.
Çarpanımız aynı değil.
Olsun bakalım kim daha uzağa gidecek.
Bir dakika.
Gel.
Geldim.
Ne oldu?
Silver Boost. İki katı. Başladım ben.
Tamam. Nereye gittin?
1400'deyim
Bak ben kaça gittim?
ben.
2000. Demek ki çok işe yarıyor. Bak sen kaçıncı çarpandasın?
Ben dördüncü çarpandım.
O güzelmiş o zaman. Ucuza daha çok gidebiliyoruz. 5 Robux yani çok da pahalı değil de. Ama bayağı bir götürüyor bizi. Değil mi?
Hı hı. Etkili bir şey.
Bak şimdi bir daha atlayacağım. Ben öyle para kasayım ya. Öyle daha az para kasılıyor. Evet şöyle.
Ben şu an 2500'e geldim. Uçarak.
2500 mü? Bakalım geçebileceğim mi? Aa uçtum.
Bir şey oldu sana.
Ya bu sefer hiç gidemedim ya. Takıldım.
Bu sefer bir şeyler oldu ha.
Karakter takıldı. Kaçaydı yeni şey almak?
Çarpanı.
Çarpan. 400 galiba. Ya 300'müş.
4.
Bekler para alayım şuna. Tamam. Satın al. Tamam. Şu an daha gel. Aynı anda başlayalım. Gel sen hızlı başlayalım demin. Aynen.
1 2 3. Aa, ben sıçrayamadım sana.
Ben de sıçrayamadım.
Ona rağmen beni geçtin ama.
Ben 1300'e gittim ya.
Sıçrayamadığım buysa.
O tekte 60 para verdi bana.
Ben bu sefer gidiyorum. Hadi bakayım.
Evet ben de şimdi yapacağım.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok gittim.
Kaça gittin?
3600.
Ben 3700.
Bir önüme düştü.
Bu çok para veriyor vallahi.
Çok ileri gittiğimizde çok veriyor.
Bak ben senden çok çok az değilim aslında ama azım. Senden daha ileri gidiyorum ben.
Ben 3300'e gittim.
Abi şimdi uçacağım. Uçtum. O karakterime ne oldu?
<laughs> Yine mi oldu?
Kaça gittim? 1300 iyidir ya. 1300'e az değil. Bu arada arkadaşlar oynamak isterseniz açıklama kısmında linki var. Bu arada arkadaşlar çok oynayacak oyun bulamıyoruz. Yani. <laughs>
Yazarsanız güzel olur hangi oyunu oynayabileceğimizi.
Evet. Bana gel, ben uçuyorum şimdi. Sen de başladın galiba.
Ben uçtum.
Yarın. Uçtum. O ne oldu?
2000 2700.
Gözükmüyor.
Sen çok uçtun. Sen 4000'e gittin.
4200'e gitti. O 500 param oldu.
Sana bir şey veriyor ama ben anlamadım. O hız veriyor yüksek bu.
5 Robux bir de çok ucuz yani.
Ben de mi alsam acaba?
Aa, ne oldu?
Aa, biri nük attı.
Ne olacak şimdi?
9 bak nük gitti yandan gördün mü? 950 para gelecek.
Hepimize mi? Yoksa adama mı sadece?
Bence hepimiz. Bak hepimiz öldük.
Bana vermedi bak.
Adama gitti ya.
Baran gel yan yana gel. Neredesin?
Oyun kendine geldi.
Benim ekran beyaz kaldı.
Evet, hafif beyazlık var hala ekran.
Heh tamam gitti.
Tamam.
Başla.
Adama verdi.
Baksana ben çok uçuyorum. Gözükmüyor ucu. Ne?
Oh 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 oh.
6005. <laughs> Bitireceğim bu oyunu.
Sen sıçrayıp mı uçuyorsun yoksa normal koşup mu?
Yo ben direkt düz yürüyorum üstüne.
Bir de öyle uçuyorsun. Ben de öyle deneyeyim o zaman. Belki öyle daha hızlı giderim.
Gel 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 başlayalım.
Bir dakika ben bir dükkana bakayım.
Ben de bakacağım dur.
600.
Benim 500.
Neyse koşunca tamamlarım.
Neyse ben şimdi buradan 500 gelir.
Uçtum. Bam.
Uçtum. Ya bu sefer çok gidemeyeceğim galiba ya.
Normal uçtum.
Evet.
Aa, sektim yerden. 5100.
Ben hiç gidemedim ya. Tamam ben bir tane şimdi şey alacağım yine. Oyun çok güzelmiş ya.
Şöyle hızı alıp koşmak daha eğlenceli.
Şu reaktör kaçtı? 45 olsa o birazcık pahalı lan. Onu alamam. Baran gel başlıyorum ben. Bak bunda hiç hareket etmeyeceksin giderken. Dümdüz gideceksin.
Tamam, 3 2 1.
Uçtum.
Uçuyorum. Of, çok uçtum.
Ben niye hiç gidemedim ya?
Aşırı fazla uçtum bu sefer.
Ben hiç gidemedim.
Kaça gidiyorum ben? 7000, 8000, 9000, 10200.
Heh tamam uçtum.
Çok uçtum ben. 10.200'e gittim ben.
Havada kaldım. <laughs> O 9500'e gittim.
Sen de 10. Cidden çok uçuluyor ya.
Uçacağım şimdi. Uçtum. Baksana ben uçunca bayağı bir havada kalıyor.
Ben de öyle. Uçtum bu sefer de. Hadi bakalım, hadi bakalım. Nereye kadar gideceğim?
Kaç? 6400.
Sen giderken W'yu basıyorsun değil mi?
Evet.
Havadayken.
Basıyorum. Sen basıyor musun?
Basıyorum.
Sen de W.
Ben ileri gidiyorum.
<laughs> Şimdi benim yeni yer kaçaydı? Yeni şey. 600. Tamam hemen toplayalım. Bende 300 var.
Benim 700 yüksek ihtimal, bir bakayım.
Uç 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 uç. Aa, 1'e düştü.
Çok kötü bu uçuştu.
300.
Bu arada paraya bakmana gerek yok.
Şimdi.
Hız çarpanına yüzde çarptığında direkt veriyor.
Aa, niye gitmiyor benimki? Uçmadı. Dümdüz gidiyorum, uçmuyor. Tamam, uçacağım şimdi.
Bir dakika. Uçtum ben.
Ah tamam, uçtum ya. Arada uçmuyor nedense ya.
Arada hızdan kafası karışıyor. 5900 ile 5800 arası.
4700 ya. Çok az. Param arttı biraz daha. O bu sefer bayağı uçtum galiba. O nereye gidiyorum?
Sen bayağı gittin bu sefer. Ben hiç gidemedim. Yanlışlıkla sıçradım, elim çarptı.
Ve 10.000'e var yok ya.
9100.
Tamam, bana 4 para lazım. Şuradan hemen şuradan uçmadan toplayayım.
Bum. Uçuyorum.
Satın al. Evet, çarpı hız çarpanı 7 oldu.
Sen şimdi benden daha mı uzağa gideceksin? Ben tam eşitiz şu an. Ben 540'a gittim. Sen bakalım nereye gideceksin? Hayır.
5000 kaça gitti?
540.
Oha! Ne oluyor?
Ay 5040 pardon.
Havada kaldım.
Of of. Oyun kastı. Öyle bir uçuş yok.
Ne oldu? Ha, çarptığın yerde kalıyor galiba.
Çarptığın yerin parasını veriyor. Sen yalnız çok uçuyorsun artık ya.
Kaydın süresi dolmuş arkadaşlar. Ben bir kapatıp aç yapayım. Evet arkadaşlar, kaydı kapat aç yaptım. O Boran merhaba.
Merhaba. Uç uç uç.
Ya 400 ne ya?
Yarım yumalak uçuyorum.
400 ne ya?
Yarım yumalak uçtum ve bine geldim.
Ben çok az uçuyorum ya.
Ben o kadar hızlıyım ki çarpıyorum ben.
Uç o. Şu an bayağı uçtum ben.
Güzel mi uçtum?
Baksana Boran, ekrana bak.
Ben uçamıyorum ya. Oo. Bayağı yukarı gitmiş insan. Ben uçamıyorum. Oyun kasıyor artık. O kadar ileri gidiyorsun ki.
Bir K param oldu. Oo.
10 hız çarpanına rebirth atılıyor bu arada.
700'e aldım bir tane daha. 800 gerekiyor şimdi. Şöyle te arkadan geleceğim böyle. Tamam. Te arkadan geliyorum şimdi böyle. Hızlanacağım bir anda. Hızlan hızlan hızlan. Uf, uçtum. Çok uçunca oyun çok pis kasıyor. Havada asılı kalıyorum sanki.
Taşları şöyle verirsem tamamdır. En arkada uçtum.
Baksana kaça gittim.
Of.
Sona yaklaştım.
15 ya.
Sen kaçıncı çarpandasın?
Ben 8. çarpandım.
Ben 9 alıyorum şu an. 9'u aldım. Bu 5 Robux aldığım şey çok faydalı ya. Yani çok işe yarıyor. Uçacağım şimdi. Uçtum.
Of. Çok uçtum, çok uçtum. Az oldu ya ötekilerine göre. Şimdi kaça gidiyor? Az para verdim.
Ya çarptım ben ya. 300'de durdum.
Bunu azıcık para alabiliyoruz. Bak mesela şimdi bunu bir tane alınca bir tane alabiliyorsun değil mi?
Hı hı.
5 Robux şu şeyi. O da iki tane falan alınca daha artsa falan. Değil mi?
O zaman çok etkili olur. Bak bir tanesi arkasında trailer bırakıyor ya. Böyle adamı görmüşsündür belki. Bak gördün mü? Hemen arkandaydı.
Nasıl alınıyor?
7 Robux alınıyor. Arkadaki iz sadece.
Ya aslında çok da gerekli değiliz ya.
Süs sadece.
Aynen. Bir dakika şimdi. Şu neymiş? Şurada satılık bir adaş mı?
Bir adaş. Pet yüksek ihtimal. Arkana pet kolluyor.
Bir dakika benim bir tane daha şey yapmam lazım. Hız çarpımını arttıracağım, sonra rebirth atacağım.
Rebirth.
Sonra da videoyu bitiririz.
Bence Rebirth şey veriyor. Çarpan bir şeyin çarpanı veriyor.
Valla bu sefer bayağı uçtum. Bu sefer bayağı uçtum. <laughs>
Abo. Artık saydam görürdün ya her şeyi.
O bir dakika, oyun çok kondu. Atacak beni bu gidişle. O 12 tekte 12.000, 13.000, 14.000. Aa, geri itti galiba beni. Geri itti.
<laughs> Bence yukarıda hani yanda bariyerler var ya dışarı düşmeyelim diye. Ona çarptı senin karakter. Bir şey oldu sana.
Bir dakika. Şimdi geliyorum ben. Ben seni bayağıdır göremiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Neredesin sen?
O Robux'la alınan şey çok işe yarıyor ya. Ben şu an sadece şeye gidebiliyorum.
Uçtum.
Yani yerde kayarak 8000 lira inebiliyorum sadece.
Baksana.
Sen inene kadar zaten.
O 15.000'e gittim. Ne oldu? Sona gidiyor.
Oo,
<laughs> O bak şu an bir dakika. Rebirth atabiliyor muyum? Ay, bir dakika, acaba alabileceğim şeyi.
evet. Hızlı mı? Bence alırsın.
Şöyle geleyim. Shop'tan. Tamam, alabiliyorum. 900 verdim, aldım. Şimdi bir dakika bak, ben de hız çarpanı 10 oldum.
At bakalım Robert'u.
Şimdi burada Rebirth Shop'tan bak 10 tane şey ne diyor?
Ne diyor?
Bir Rebirth satın aldığınızda fayanslara indiğinizde aldığınız paraları yani şu yerden topladıklarım da artacak mı?
He, indiğimiz yerlere. Yerden topladıklarını değil, uçup değdiklerini.
Alayım bunu.
Al.
Aldım.
Hızın sıfırlandı, ilk Robert'un oldu.
Bak şimdi bende hem Rebirth var hem şunu aldım, bakalım ne kadar uçabileceğim. Ama daha hız çarpanım 1 olduğu için. Ama Rebirth'üm var. Deniyorum. Uçuyorum.
Çok uçtu.
Ay çok yavaş gitti.
Sıfırım.
Neyse. Videomuz bu şekildeydi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.